Çok sevdiği kişi hala hayatta mı?
Açıklamayacağım. Sürpriz olsun. Çok şükür hayatta.
Ablam.
Hayatta kardeşlerim. Ay, doğru değil mi? Evet.
Ailesini daha kaybetmedi.
Evet, Melis kendisi.
Karakterin geçmişinde büyük bir hata yaptı mı?
Tabii ki.
Yani bazı e, ilişki hataları yapmış.
Maalesef yaptı.
Ee, ilk en büyük hatam bence Fidan olarak e, paraları düşürmek gelirken, yani büyük sorundu o gerçekten.
Yaptı. Sevgilisiyle buluştu mantar toplarken ve ailesi onun yüzünden öldü.
Spesifik olarak onun yaptığı hata değildi ama ailesini koruyamadığını düşündüğünden kaynaklı içsel bir buhranı var diyebilirim.
Hatasız günü yoktur Necla'nın.
Geçmişinde, bugününde, yarınında.
Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sahipsizler dizisinin yirmi yedinci bölüm arkadaşlar. Kamera arkası Azize ve Devran'ın kınasına özel görüntüler geldi. İşte oyuncularımızın kamera arkası görüntülerini sizler için paylaşıyorum. Güzel düğünümüz var arkadaşlar. Düğün görüntülerini sizler için paylaştım. Sizler de takipte kalıp kanala abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm paylaşımlardan işsiz haberdar olabilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın.